Şimdi kim yere kapanmış? Sen mi? Yoksa biz mi? Sana secde eden o ay ve yıldızları yardıma çağır. Bırak beni Levi. Bırak onu da ölü annesinin yanına göndereyim. Bırak diyorum.
Böyle konuşmamıştık. Başka bir şey için anlaşmıştık değil mi?
O anlaşma ağzını kapatman içindi.
Seni bırakmam. Yusuf'u öldürmenize izin veremem.
Bırak onu Levi. Bırak yarım kalan işi tamamlasın, bırak.
O halde beni öldürün, tamam mı? Zira hayatta kalırsam babama anlatırım. Ya Yusuf'tan vazgeçersin ya da canını alırım senin.
Birbirinizle uğraşmayı bırakın artık.
Sen işi bitirmemi engelledin. Bir gün pişman olacaksın.
Biliyorum ki Allah bizi asla bağışlamayacak. Senden af diliyorum. Levi'yi bağışla. Yemin ederim sana böyle yapacaklarını bilmiyordum.
Peygamberler ve peygamber çocukları kendilerini dünya musibetleri için hazırlamalıdır. Ancak ilk musibeti bana kardeşlerimin yaşatacağını tahmin etmemiştim. Bunu tahmin etmemiştim.
Niçin gülümsüyorsun?
Bir saat önce beni babamdan aldığınızda her biriniz beni sevip öpüyordunuz. Yahuda beni ata bindirdi. Kendi kendime böyle kardeşleri olan kişinin sırtı asla yere gelmez. Onun düşmanlardan korkmasına gerek yok diyordum. Halbuki ilk düşmanlarım kardeşlerim oldu. Allah'tan başkasına güvenen kişi ne kadar da zavallıdır.
Söyle bakalım. Buna ne yapacaksın?
Onu, onu babamıza geri götüreceğim.
<laughs> Hayal görüyorsun.
İkinizi öldürmemiz gerekirse bile onu geri götürmene izin vermeyeceğiz. Başka bir çare bul.
Ne yapalım? İkimizi de öldürecekler. Şimdilik seni öldürmelerine mani olmalıyım. Gerisini sonra düşünürüz. Pekala. Onu uzak bir yere götürmeleri için bir kervana teslim edeceğim.
Kendi ellerimizle kervancılara veremeyiz ki. Şüphelenmezler mi? Hayır, olmaz böyle bir şey.
Onu kervanların bulacağı bir yere koyalım. Bir ağacın altına ya da başka bir yere. Olmaz mı? Öyle yapalım. Hadi dinleyin beni.
En iyisi onu bir kuyuda saklamanız. Kervandakiler su almaya geldiklerinde onu bulur ve yanlarında götürürler o zaman.
Evet, harika bir fikir. Buraya yakın bir yerde bir kuyu biliyorum. Hicaz'dan gelen ticari kervanla oradan geçer. Onu oraya koyarsak çok çabuk bulurlar. Ha?
Pekala gidelim. Dan, Neftali, sürüyü alın, hadi acele edin. Çabuk olun.
Baba, ne zaman dönecekler?
Kendini harap etme kızım. Akşama daha çok var.
Birkaç gün önce Yehuda Yusuf'u dövmek istedi. Ama Levi izin vermedi.
Niçin? Yusuf yanlış bir şey mi yapmıştı?
Hayır baba, sadece rüyasını Yehuda'ya anlatmak istemiyordu.
Bunu ondan ben istemiştim.
Ne oldu? Niye bir türlü varmıyoruz? Bu yakınlarda bir kuyu olmalı. Siz nereye gidiyorsunuz?
Yusuf'u kuyudan çıkardıklarında Yusuf da gerçekleri kervandakilere anlatırsa alıp onu babamıza götürmezler mi?
Kuyu ne kadar uzak olursa onun geriye dönmesi de o kadar zor olur.
Fazla bir şey kalmadı. Kuyu orada. O tek ağacın yanında.
O kuyunun suyu tuzlu olmalı. Ben orayı biliyorum.
Daha iyi ya.
Bu yüzden de kervandakiler bu kuyuya hiç uğramazlar.
Şşş, sesini çıkarma. Ben özellikle onları buraya getirdim.
Ama bu Yusuf'u öldürmek anlamına gelir.
Çok derin.
Daha iyi. Cihat, Aşir, hayvanları ve otları bağlamak için kullandığımız ipleri getirin. Birbirine bağlarsak uzun olur.
Bu kuyunun suyu tuzlu. Bu yüzden yanlışlıkla buradan geçenler hariç hiçbir kervan buradan su almaz. Kuyunun içinde susuzluktan öleceğine eminim.
Kes sesini.
Yapmayalım.
Ne yapacağımı biliyorum. Boşuna buraya gelmedim ben.
Elimizden gelen bu. İster hayatta kalır, isterse de ölür.
Gel.
Sen karışma. Bunu ben yaparım. Beni bağışla. Elimden başka hiçbir şey gelmiyor.
Günahım ne? Neden bana bu zulmü reva görüyorsunuz?
Senin bir günahın yok. Biz senin önderliğine ve üstünlüğüne tahammül etmiyoruz. Bizler Allah'ın sana uygun gördüğü makamları kıskanıyoruz. Hepsi bu.
Ben kuyudan korkarım. İçi karanlık.
Korkma kardeşim. Allah seninledir. O seni koruyacaktır.
Gel bakalım.
Yahuda, Yahuda, ben kuyudan korkarım. Ben kuyudan korkuyorum. Dinle kardeşim. Babamdan uzaklaşmamı istemiyor musunuz? Söz veriyorum. Eğer beni kuyuya atmazsanız babamın beni görmeyeceği bir yere gideceğim. Söz veriyorum.
Yalan söylüyorsun.
Eh. Yahuda, ben kuyudan korkarım.
Durun. Yapmayın.
Yine ne oldu?
Dönüşte babamıza ne cevap vereceğiz ha? Ne diyeceğiz ona?
Ee, onu kurt yedi deriz.
Evet, babam Yusuf'u kurtların yemesinden korkuyordu.
Zaten Kenan diyarının kurtlarla dolu olduğunu biliyor.
Bize inanması için ona bir kanıt götürmeliyiz.
Mesela Kurt tarafından yenilen Yusuf'un kanlı gömleği olur mu?
Bırakın beni. Bırakın.
Hadi.
Bırakın. Hayır. Durun, yapmayın.
Gel bakalım.
Yapmayın.
Çıkar şu gömleği.
Bana yardım edin.
Çıkar.
Durun, bekleyin.
Eh.
Durun. Size yalvarıyorum. Lütfen. Lütfen. Durun. Size yalvarıyorum. Levi'ye bir şey diyeceğim. Durun.
Durun bakalım ne diyecek.
Boşuna vakit kaybetmeyelim. Git aşağı.
Levi!
Nasıl olsa onu kuyuya atacaksınız. Birkaç dakika önce veya sonra ne fark eder söylesenize. Bırakalım ne diyecekse söylesin. Söyle bakalım ne istiyorsun?
Seninle yalnız konuşmak istiyorum.
Ne dediğini duymadınız mı?
Ben seni seviyorum. İyi biri olduğundan da eminim. Bana kötülük de yapsalar ben bütün kardeşlerimi seviyorum. Benim yüzümden başlarına bir felaket gelmesini istemiyorum. Bu yüzden Kenan'a gittiğinizde sakın babama bana neler yaptığınızı anlatmayın. Size beddua ederse hepiniz yok olursunuz. Başkalarına da söylemeyin. Gider babamıza haber verirler. Bu olay Allah'tan gizli değildir. Kardeşlerime söyle. Tövbe etmedikçe Allah'ın gazabından kurtulamazlar. Tövbe edin. Tövbe edin. Tövbe edin ki Allah zayıf bir çocuğa reva gördüğünüz zulümden ötürü size azap indirmesin.
Allah bizi bağışlasın.
Babam bana bir peygamber olacağımı söyledi. Siz bunu biliyor da mı bana böyle zulmediyorsunuz ha? Ben sizin çocuklarınızın da sizin gibi gelecek peygamberlere bu şekilde zulmetmesinden endişe duyuyorum.
Biz taş kalplilere lanet olsun. Siz Allah'tan habersizlere lanet olsun. Biz İsrailoğullarının kardeşimize yaptığını vahşi hayvanlar bile birbirlerine yapmaz. Biz Kabil'in başlattığı kardeş öldürmek gibi utancı bir kez daha dirilttik.
Ne oldu? Ne bekliyorsunuz? Hadi gelin benimle.
Korkuyorum. Beni atmayın. Levi, Yesakar, Zabulun. Allah bana yardım et. Senden başkasının yardımına güvenilmez. Sen yardım edenlerin en hayırlısısın. Bana yardım et Allah'ım.
Levi! Bana yardım et. Bana yardım edin. Bana yardım edin. Levi, bana yardım et.
Gidip ip getirin.
Yardım edin. Levi! Yardım edin. Bana yardım edin. Aa! Yardım edin.
Yusuf düştü. Levi!
Yusuf! Yusuf!
Yardım edin.
Yusuf! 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 Sesi kesildi.
Ne oldu? İstediğiniz bu değil miydi?
Bunu yalnızca sen istiyordun. Biz böyle konuşmamıştık. Daha baştan beri onu öldürmeyi planlamıştın.
Aa, kesin artık.
Bunun hesabını vereceksin. Kabil'in yüzünü ağarttın. O kendi yaşıtı olan kardeşini öldürmüştü ama sen küçücük bir çocuğu öldürdün. Allah'ın laneti üzerinde olacak.
Bir lanet varsa hepimize yönelir. Sizler de en az benim kadar suçlusunuz. Şu halde bana fedakar bir kardeş rolü yapma, tamam mı? Sen de kötüsün.
Sen Yusuf olmalısın. Sen Yusuf olmalısın. Sen Yusuf olmalısın. Yusuf olmalısın. Sen Yusuf olmalısın. Sen Yusuf olmalısın.
Evet, ben Yusuf'um.
Biliyordum. Bir gün seni göreceğimi biliyordum.
Peki siz kimsiniz?
Geçmiş dönemlerden, tarihin bağrından biri.
Beni nereden tanıyorsunuz?
Eski peygamberlerden biri başına gelenleri bana anlattı. Ve ben sana hayran kaldım. Seninle görüşmeyi çok arzuluyordum. Ondan senin işaretlerini vermesini istedim. Bir gün bu kuyuda, dünya kuyusunda ortaya çıkacak dedi.
Ve siz de burada beni bekliyorsunuz yani.
bin iki yüz yıldır seni bekliyorum.
bin iki yüz yıl mı?
Evet, bir kurtarıcı bekliyorum. Senin geleceğini söyleyen peygamber bana git, dünya kuyusunun dibinde otur. Bir gün Yusuf gelecek dedi. Ve bugün o vaat edilen gündür.
Ben de sizi gördüğüme sevindim.
Ben bütün peygamberlerin huzuruna çıktım ve her biri sana bir mesaj gönderdi. Hud peygamber, Yusuf sen adilsin, mazlumların hakkını al dedi. Salih peygamber, Yusuf seninle lakabımız aynı, kulların haklarını almak için ayağa kalk dedi. Yunus peygamber, Yusuf sen geçmiş bütün peygamberlerin varisisin, onların getirdiklerini hayata geçir dedi. Gelişini müjdeleyen peygamber sana bir işaret gönderdi. Vaat edilen, vaat edilen.
Vaat edilen mi? Size minnettarım. Değerli bir işaret. Şimdi benden ne istiyorsunuz?
Hiçbir şey, sadece seni görmeyi istiyordum ve gözlerim seni görmekle aydınlandı. Artık hiçbir arzum kalmadı.
Nasihatinize ihtiyacım var. Bu dünya kuyusunda işime yarayacak bir şey söyleyin.
Dünyanın sırrı senin ellerinde. Senin nasihata ihtiyacın yok.
Hangi sır?
İyi bak. Her elinde kaç parmak ve kaç mafsal var.
Beş parmak ve on dört mafsal.
İşte bu söylediğin şifre. beş ve on dört.
Beş ve on dört de neyin nesi?
Bu şifre son peygamberin zuhuruyla çözülecek. Varlığın sırrı bu iki rakamda gizlidir. Bunlar sana rahat ve huzur verecektir. Rahat ve huzur verecektir.
İhtiyar! Bekleyen adam neredesin? Rüya görmüş olmalıyım.
Dünyanın sırrı senin ellerinde.
Niçin bu mührü sıkmak bana huzur veriyor?
Fırtına dindi.
Ne zamana kadar burada kalacaksınız? Gitmiyor muyuz?
Yusuf! Yusuf!
Levi! Levi sen misin? Ben yaşıyorum.
O yaşıyor. Yusuf yaşıyor.
Yusuf!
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 Ben yaşıyorum. Yaşıyorum.
İçiniz rahat etti mi? Ne duruyorsunuz? Hadi gidelim.
Duymuyor musunuz?
Gidelim artık.
Senin boğulmandan korkmuştuk Yusuf. Niçin cevap vermiyordun?
Ben de nasıl kurtulduğumu bilmiyorum. Beni dışarı çıkarın. Ben korkuyorum. Burası karanlık.
Yapamam bunu Yusuf. Taş yürekli kardeşlerim buna izin vermeyecektir.
Katlanmak zorundasın. Allah'a tevekkül et. Vakit geç oldu Yusuf. Bizim gitmemiz gerekiyor. Ama ben yakında döneceğim. Sana su ve yemek getireceğim. Merak etme.
Suyun tuzluluğunu aldırma Yusuf. Sana tatlı su getireceğiz.
Demek ki daha işin başında onu öldürmeyi planlamıştınız. Bu suyun tuzlu olduğunu ve onun susuzluktan öleceğini biliyordunuz.
Biliyordum ama Yehuda bunu söylememe izin vermedi.
Gidelim artık. Yolumuz çok uzun.
Su tuzlu değil.
İsrailoğulları gitti. Ben de gitmek zorundayım.
Levi, ben korkuyorum.
Yarın yine geleceğim. Ama bu gece dayanmalısın.
Levi! Rubin! Şimon! Geri dönün! Beni yalnız bırakmayın!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.